Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp İstanbul nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. 39 Sultanbeyli 6558, 38 Sancaktepe 6645, 37 Adalar 8152, 36 Beylikdüzü 11127, 35 Sultangazi 15132, 34 Tuzla 16003, 33 Başakşehir 16405, 32 Esenyurt 19713, 31 Ataşehir 19924, 30 Çekmeköy 25353, 29 Büyükçekmece 25436, 28 Esenler 28683, 27 Avcılar 29791, 26 Arnavutköy 30725, 25 Güngören 31027, 24 Ümraniye 40191, 23 Maltepe 44714, 22 Pendik 45053, 21 Şile 46805, 20 Bağcılar 52522, 19 Kağıthane 54092, 18 Sarıyer 58774, 17 Kartal 62357, 16 Bahçeli Evler 62.732. 15 Bakırköy 65.549. 14 Çatalca 70.536. 13 Küçükçekmece 71.306. 12 Bayrampaşa 71.796. 11 Şişli 79.566. 10 Gazi Osman Paşa 80.249. 9 Silivri 80.332. 8 Beşiktaş 91.422. 7 Zeytinburnu 95.597. 6 Eyüp Sultan 115.585. 5 Beykoz 116.787. 4 Üsküdar 126.809. 3 Kadıköy 143.882. 2 Beyoğlu 144.068. 1 Fatih 462.913. Türkiye'de yaşayıp İstanbul nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı 2.574.311. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.